Selamlar arkadaşlar. Bu videoda Shiba Bone üzerine sizlerle birlikte konuşacağız. Önemli hareketlilikler var. Bunun detaylarını incelerken önceki videolarda da arada değindiğimiz Aptos Coin'de de bir hareketlilik var. Genel kripto piyasası ile birlikte bunlara da bir değiniş yapmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sizler için özel video içerik üretiyoruz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bone fiyatlarına baktığımızda gördüğünüz gibi fiyat bandının 0.79 dolarlardan 0.85 dolarlara kadar bir yükseliş gerçekleştirdiğini bugün gece saatlerinin itibariyle gördük arkadaşlar. Tabii ki Bone bizlerin beklentisinin yüksek olduğu coinlerden bir tanesi. Ancak Shibarium'daki istenen beklentinin yüksek olmaması ile birlikte bir fiyat gerilemesi yaşamıştı. Yavaş yavaş da kendini toparlıyor gibi gözüküyor. Aynı şekilde Shiba'ya baktığımızda da Shiba'da ufak ufak pozitifliklerin yer aldığını söylemekte fayda var. Baktığımız zaman yine önemli haberler karşımıza çıkıyor. Shiba Inu, Shiba fiyat toparlanması şansı meme token'dan beklentiler diyerekten bu başlık altında bizlere gelmiş ve Shiba'nın gördüğünüz üzere burada 5.07'lik bir fiyat bandının olduğu ve destek seviyesini kaybetme tehdidi yaşadığı ancak ağ talebindeki artış ile birlikte bir toparlanma şansının olduğunu bizlere belirtilmiş durumda ve Shibarium Layer 2 ölçeklendirme ağı ile birlikte ağ etkinliğini arttırarak giderek pozitifliği kapılmış durumda. Shibarium başarısı ile birlikte işlem sayısının ciddi oranda artışı, topluluğa güvenin yeniden sağlanması ile birlikte Shibarium fiyatlarında bir yükseliş serisi yakalaması ve Shibarium'daki beklenen heyecanın tekrardan yaratılması öngörülüyor. Ve baktığımızda 5.39 kat trilyonluk işlem karşılığında sadece 25.000 dolarlık Shibarium'la Shiba Inu topluluğu kandırıldı mı diyerekten bir beklenti var. Burada da arkadaşlar tabii ki bazı yatırımcılar tarafından olaylar farklı bakılsa da güven problemi yaşansa da pozitiflikliğin olduğunu ben düşünüyorum hala. Shibarium Shiba yakım kapasitesinin gerçekçi olmadığı açıklanan iddialar ile birlikte Bone tokenların değeri yükseltirken yakım miktarı yetersiz görünen açıklamalar da bizlerin karşısına çıkıyor. Bunun yanında Aptos Coin'e bakalım. Gördüğünüz gibi fiyat bandının 5.18 dolarlardan önemli bir yükseliş ile 5.71 dolarlara kadar bir yükseliş yaşadı yine son 2 gün içerisinde. Bu yükselişin tabii ki bizlere ne kadar etki edip etmeyeceği beklenilirken karşımıza çıkan haberler de bizler için önemli. Aptos fiyatı yatırımcılara dikkati çektikçe yükseliş potansiyeli taşıdığında bizlerin karşısına çıkmış ve kısa vadeli yükseliş sinyalleri verdiğini ve yakında gelecekte toparlanması beklentisi de burada bizlerin karşısına çıkıyor. Geçtiğimiz zaman Aptos'tan da iyi kazançlar sağlamıştık. Sizlerle birlikte tekrardan bu Aptos'un sunduğu önceliklerin ve fırsatlardan kazanma fırsatları yakalayabiliriz. Aptos tarafında gelişen son gelişmelerden de haberdar olmaya çalışacağız.
Son olarak Bitcoin fiyatlarına baktığımızda sık sık değindiğimiz ABD, FED ve SEC tarafından gelecek pozitifliklerin bizleri beklenti olan 28 binlere taşımasını öngörüyoruz arkadaşlar. Tabii ki bu üçünden de pozitif verinin aynı anda gelmesi bizler için önemli olacaktır. Ki baktığımız zamandan da yine önemli alımlar Bitcoin tarafından geliyor. MicroStrategy tarafından Bitcoin alımı gerçekleşti ve ciddi oranda bir 5445 Bitcoin satın alım işlemi gerçekleşti ve bu da bizler için ciddi anlamda heyecan verici olaylardan bir tanesi. Yine bu tarz son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.